Merhaba arkadaşlar. Kullanıcılarımızdan ve abonelerimizden etraftaki e, daha önce çalışmış olduğumuz müşterilerimizden şöyle bir sıkıntı gelmekte. Merhaba abi, benim çamaşır makinem uçak sesi gibi, uçak motoru gibi ses çıkartıyor. Arkadaşlar bunda öncelikle sizin yapmanız gereken iki şey var. Önce onu bir gözlemlemeniz gerekiyor ki ondan sonra teknik servis çağıralım. Arkadaşlar şurada şöyle çekileyim. Şu alt kısımda suyu boşaltacağınız hazne var. Şöyle yakınlaştırayım. Şu alt kısımda şu alt kısımda suyu boşaltacağınız bir hazne var. Bu alt kısımdaki hazneyi açıp bu alt kısımdaki hazneyi açıp bunun içinde bir şey var mı yok mu önce onu bir kontrol etmeniz gerekiyor. Hemen biz de sizle beraber yapalım. Şuradaki alt kısımda bakın şöyle makinemizi bir çıkartalım. Şuradaki alt kısmı içini mutlaka açmanız gerekiyor. Bu alt kısmı açtıktan sonra eğer bunun içinde civata, herhangi bir malzeme var mı ona bakacaksınız. Bunu açarken arkadaşlar mutlaka altına tepsi, herhangi bir malzeme sermeniz gerekiyor. Çünkü içerisinde mutlaka kalan bir su vardır. O suyu boşaltması gerekiyor. Bunu açtık. Eğer içerisinde bir malzeme varsa onu çıkartıyoruz. Tamamen temizliyoruz. Cımbız veya elimiz yardımıyla. Bunu temizledikten sonra makinamızı tekrar kapatıp buradaki yerleri kapatarak makinamızı tekrar çalıştırıyoruz. Eğer makinede yine öyle bir ses varsa büyük bir ihtimalle kesilecektir o ses. Çünkü oradaki fırçalara çarpıyor. E, pompa motorunun ufak tefek fırçaları var orada. Onlara çarptığı için ses yapıyor. Eğer bu ses yine kesilmiyorsa teknik servis çağırmanız gerekiyor. Ama sesin yüzde doksanı arkadaşlar buradan kaynaklanıyor. Çünkü oradaki parça tambura çarpıyor ya da buradaki basınç emişini alıp e, sesin azaltımını sağlayan bir mekanizma var. O mekanizmaya çarptığı için de burada yüksek bir ses çıkartıyor. Bu yüksek sesi çıkartmasından dolayı çamaşır makinelerimiz uçak motoru gibi çalıştığını gözlemledik. Eğer siz de e, buradaki Problemi tespit edip oradaki problemi giderdiğiniz zaman, oradaki yabancı maddeleri çıkarttığınız zaman problem kesilmiyorsa buna göre teknik servis çağırın. Ama bunu yaptıktan sonra problemimiz kesildiyse teknik servis çağırmamıza gerek yok. Zaten buradaki sorunu biz gördüğümüz için çözdük. Onun için de herhangi bir teknik servis çağırmamıza gerek kalmıyor. Yine üstüne basarak söylüyoruz. Problem geçmiyor ise mutlaka teknik servis çağırıyoruz. Başka makinenin herhangi bir yerini kurcalamıyoruz. Çünkü altında pompa motoru vardır. Pompa motoru arızalandığı için pompa motorunun değişmesi gerekiyor. Pompa motoru genelde bu bölgeden yapıyor. Bu bölgeyi değiştirdiğimiz zaman, içindeki yabancı maddeleri çıkarttığımız zaman pompa e, ses düzeyi, uçak sesi kalktıysa pompa motorunun değişmesine gerek yok. Ama sesimiz değişmedi, sesimiz aynı kalıyor ise teknik servis çağırarak teknik servis buradaki işlemlerini yapıyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videonun altına yorumlarınızı, sorularınızı yazarak tekrar sizlere yardımcı olmak için yardımcı videolar çekerek sizlerin karşısına tekrar çıkacağız. Teşekkürler, iyi çalışmalar.